Aynı şekilde Suriyeli Kürtlerin S D G ile özleşmesi asla doğru değildir. Vakayı bilerek söylüyorum. Ve e, o zaman da gelmiştim Suriye'de bu olaylar olduğunda e, şeye, e, Erbil'e gelip yani buraya birlikte nasihat edelim dedim. Hatta çok az bilinen bir şeydir. Bakın iki bin beş yılında Kamışlı'da olaylar olduğunda Beşar Esad bize açık bir şekilde, evet evet, o sırada bizim de Erbil'le ilişkilerimiz kötüydü. Yani bizim derken Türkiye'de o zaman e, malum tümüyle bu konu şey bizde değildi. Beşar Esad açık bir şekilde birlikte Kuzey Irak'a girelim ve bitirelim bu işi şeklinde teklif oldu. Ben şiddetle karşı çıktım. Yani birlikte operasyon yapalım. Hem Suriye'nin kuzeydoğusunda, yani şimdiki Rojava bölgesinde, hem Irak'ta. Biz oradan girelim, siz de kuzeyden girin diye teklif. Tabii konu görüşmede, özel görüşmelerimizde. Ee, o zaman da Türkiye'ye dönük biraz buradan yanlış açıklamalar geldiği için bu bazılarına cazip de gelebiliyordu. Buna ben şiddetle karşı çıktım. Ve bunun Türk-Kürt çatışmasını Türkiye'de, hatta şunu da söyledim. Ee, Türkiye'ye yakın bölgelerde Batı Trakya hariç, Batı Trakya hariç ve tabii Kırcaali sınırın biraz ötesinde ama Türkiye sınırında olup da Türkiye'ye en yakın ve en bağlı olan topluluk Suriye Kürtleridir dedim. Öyledir. Yani çünkü şehir ikiye bölünmüş, yarısı orada kalmış. Böyle bir şey büyük yaralar açar dedim o zaman. Şimdi e, burada da Suriye Kürtlerinin tümünü S D G'ye tapu, S D G'ye tapulayamayız tabiri caizse. Şam'da Kürtler var. S D G yok Şam'da. Halep'te Kürtler var. Ee, bizim Bayırbucak Dağı'nın öbür tarafında Kürt Dağı'dır. Afrin'de Türk, Kürtler var şu anda Türkiye'nin denetiminde. E, Ceylanpınar'ın karşısında Kürtler var. Orada Türkiye'nin denetiminde. Hama'nın bazı kırsalında Kürtler var. E şimdi biz niye